Yatakta sağda mı yatarsın solda mı? Ya normaldir. Niye gülüyorsunuz? Yatağın sağında mı yatarsın solunda mı?
Ganime teyze dayanamadı, ortasında yatıyormuş diye.
Şimdi o cevabı verebilirim ama
E ver işte, kapalı değil. Ben sağında yatıyorum. Asla solda yatamam.
ben ayak üstünde yatıyorum. Oturarak.
Ya o başka yani. Şimdi ben doğru doğru soruyorum. Evlendik. Oldu ya, evlendik. Yatağın ben hep sağında yatarım. Siz solunda mı sağında mı?
Bu arada mutluluklar diliyorum.
Ne diyor?
Çiftimize mutluluklar diledi. Teşekkür ediyoruz.
Buyurun, başka sorunuz var mı Sevgi Hanım? Buyurun.
Ayakkabı numaranız kaç?
Kaç tahmin edebiliyorsunuz?
Ya soruyorum size, ayakkabı numaranız kaç?
Yalnızsınız. Başınızı yaslayacağınız bir hayat arkadaşı aramıyor musunuz?
Evet. Evet, arıyorum.
Beyefendinin ayağı 44 olsa ne olur, 38 farkı var mı?
Normal 44'te, 33'te normal, 31 aman 41 de normal, 42 de normal.
Ne soruyorsunuz o zaman?
Ama daha büyük olursa neler var biliyor musun sen? Neler, hiçbir şey görmemişsin.
Ne neler? Ne oluyor ayak büyük <laughs> olunca?
Yok ya güzelim ya. Ayak büyük oldu mu her şey ayak büyük oldu mu her şey.
Efendim evet, bir tanıtıcı reklamımız varmış. Ben ona geçmek istiyorum.